Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Egg Wars yani yumurta savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Solo oynuyorum arkadaşlar gene ama üçüncü seviye şey nedir ya? Vallahi helal olsun abi. üçüncü seviye e, demir var arkadaşlar. İçeri gireceğim. Ha, Egg buradaymış. Bu haritada bu arada ilk defa görüyorum bu haritada. Bilmiyorum, aşağıda diamond varmış. Gayet güzel. Egg'in yerini bilsek bizim için yeterli zaten. Arkadaşlar şimdi hemen direkt kendime bayağı bir blok alacağım. Şöyle. Ee, kılıç falan filan alacağım. Orta, oradan ortaya yardıracağım abi. Her videoda olduğu gibi bir mesaj geliyor. Şöyle şunu al abi, şöyle şuraya koyalım. Tamamdır. Şunu bir ikinci seviye yaparsak. Oğlum köylüye çarpılıyor mu lan? Köylü beni mi itiyor, ne yapıyorsun? Bizi mi yiyorsun köylü, anlamadım ki. Oo, bir tanesine gidecek şu an. Tamam, birazdan gider. Egg'ler şu içerideydi, onu unutmayalım da şöyle şu arkada, daha doğrusu içeride değil de. Etrafa da şöyle bir bakalım abi. Kendime şimdi bir tane balta alacağım arkadaşlar. Egg'imi hatta hiç korumayacağım bile yani. Yine de şöyle bir kapatalım gerçi. Ayıp olur. <laughs> Şöyle yapalım. Şöyle bir kapatalım. Bu arada saat sabahın beşi arkadaşlar. Çok bağıramıyorum o yüzden. Kusura bakmayın. Şöyle yapalım. Hop hop. Hop hop. Tamam. Allah. <laughs> Nasıl düştüm lan? <laughs> Şöyle bir gidelim. Diğer taraflarını da kapatayım da. E, bu çok önemli arkadaşlar. Böyle hani adamların kazmasını bayağı engelliyoruz yani. Sadece bir tık kaplarsak bayağı sıkıntı oluyor. Şimdi e, yemek alacağım. Şöyle buna full yemek al. Full altın elma. Şöyle. Biraz daha blok. Oo, birinin egi daha gitti. Gayet güzel abi. Şunu şöyle koyalım. Şunu üçe, şunu dörde, şunu beşe. Bir de kendimize bir deri set çekersek tadından yenmez arkada. Tamam. Şöyle alalım. Şöyle bir bakalım. Tamamdır. Şimdi o dayıyı görüyorum ben. Şöyle. Oo, reis de bana yol yapıyor. Helal. Yakışır. Ben seni öttürürüm şimdi ama. Öttürürüm bak koçum. Daha bloğun yok, artistik yapıyorsun lan. Ha tabii ben ölürsem geri base'ime dönebilirim. Ben yolumu kıracağım abi. Sen benim yoldan benim base'e dönme de. Onun için ölürsem direkt seni şey yaparım zaten. Şöyle bir gidelim abi. Hoppa. Hoppa. Şöyle bir çıkalım. This is Sparta. Şunu bir ye. Bunu bir kere bir öldürelim de. Ya da bir saniye öldürmesem ki diyecektim ve öldürdük. Şöyle bir kıralım. Bu kaçamadan da bir güle güle dostum. Güle güle dostum. Çıktı oyundan zaten.
Ben mi öldürdüm çıktı mı anlayamadım da. Şimdi şunu şuraya koy. Arkadaşlar bu arada haritayı dediğim gibi ilk defa oynuyorum ve e, ne taraflara doğru gitsem bilemedim yani. Bize doğru giden var mı ona da bakacağım şöyle. Yok gibi. Şu taraf yandakine de gidebiliriz aslında. Ee, şuraya bir kapat, kolum kaşındı. Şuraya gideceğim, bu da duruyor galiba. Bu zaten galiba yazık lan, bu bana gelmiyormuş ha. Bak şimdi üzüldüm. Bana gelmeyen adamı bitirdik. Şu terbiyesize gidiyormuş bu. Yani bu yalnız burada şey var mı da? Bura orta gibi bir şey mi? Aynen. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şura kim? Blue. Aha Blue duruyor. Bunun egine gideyim. Burası duruyor. O da benim egime gitmeye çalışacak da gitsin abi. Ben ona her türlü yetişirim o yolu yapmadan. Yardır abisi şimdi. Misilleme yapmaya çalışacak. Tabi bloğu falan varsa. Ya kardeşim başarısız olacaksın işte, neyin çabasındasın ben anlamıyorum ki. Yolda kırmaya çalışıyor işte, salak salak hareketler. Şöyle yapalım. Şuradaki yolu bir kıracağım arkadaşlar. Hop. Top güle güle. Güle güle brother. Güle güle. Neyin çabasındasın anlamadım ki. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şuradakini de bitirmem gerekiyor. Şöyle bir altın elmamızı yiyelim. Buradaki arkadaş da nerede bir yerde, şurada bir yerde de benim Ege gidiyor olsa bile. Abi ne kadar çok egg var ya. Tamam şuraya yardıralım. Tamamdır. Tamam sana da geçmiş olsun koç. Bak şöyle bir altın elma yememe de gerek yok. Şöyle seni bir atayım da. Lan neyse atmayalım. Şöyle bir ye şunu. Bunu bir kere öldüreyim dur. Demir, şey, demir kılıç almış kendini biraz halt sanıyor. Şimdi gel bakayım, gel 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 gel. Vursana şimdi, vursana koç. Şimdi vursana koç. <laughs> Allah'ın artisti. Vuruyor bana oradan. Şimdi şuna full. Gene blok alalım. Full devam arkadaşlar. Şuradan altın elma alacağım gene. Biliyorsunuz ki hayat kurtarıyor. Şimdi nereye devam edelim? Oo buradan ona da yer varmış da yeşil duruyor galiba. Dur dur dur. Benim plan gene belli oldu. Şöyle bir çıkalım. Abi arkadaşlar, e, abi arkadaşlar. Bunlar güçlenmeden gidip bitirmemiz gerekiyor.
Değil mi? Yani o yüzden bizim egg gitmesin. Şöyle bir egg'e de bakacağım şöyle bizim egg'e gelen giden var mı diye. Bizim egg'e gelen giden yok. Gerçi hep sağ tarafı bitiriyoruz ama bu da iyi bir şey değil arkadaşlar. Diğer taraftan gelecek atakları ee, gözden kaçırıyoruz demektir. İnşallah öyle bir şey olmaz. Midem yanıyor benim gene. Buradaki egg bitti değil mi? Yeşil mi bu? Dark green diyor. Ha burası orta mı? Gene mi orta gibi bir yer? Yo, burada egg var. Burada egg vardı abi. Ya bilmiyorum ki harita hiç. Ne oldu koçum? Buraya gelmeye mi çalışıyorsun? Gel de bir öldüreyim seni. Hop, ondan hızlı daha, daha hızlı hareket edip çıkmam lazım yukarıya. Tamamdır, çıktık. Hop, this is Sparta! Dışk. Hop, ee, işte bu, geçmiş olsun. Vallahi this is Sparta yaptık. <laughs> Şimdi şuradan devam arkadaşlar. Seyyar bir şekilde. Lan lan lan. Örümcek ağına yakalanmak nedir Egg Wars'ta ya? Şimdi şunu bir ya. Burası ne abi? Abi devam ediyoruz işte ya, bilmiyorum. Egg duruyor mu? Hiç bakamayacağım. Black diyor. Burası black olabilir abi. Yok, burası pink gibi bir şey herhalde. Şurada dark blue hala hayatta yalnız. Allah Allah. Burada kimse var mı? Burada, burada patlatmışlar. Tamam. Buradan gelmişken biraz altın elma alacağım. Şöyle benim base'e doğru dönmem lazım arkadaşlar. Çünkü e, şey yapabilirler. Şuna da bir tane yelek alayım şöyle. Beni korusun. Beni düşmanlardan korusun. Şöyle bir gideceğim. Yelek dedim, zırh. Oo, bir reis daha gördüm arkadaşlar. Oha, neredeyse düşüyordum ha. Böyle bir şey yok. Yemin ederim şansa kaldım. Bir anlık dikkatim dağıldı gene benim klasik. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle bir gidelim abi. Şurada görmüştüm çünkü adam. Ne diyor? It's everything I have. And everything'miş lan bize. Bende her şey var diyor. Bunlar takım mı oldu ya? Takım olamazsınız oğlum, yasak. Bende her şey var nedir? Terbiyesiz herif. Adam obsidian yapmış ama bayağı uzun sürecek, kıracağız arkadaşlar. Hadi. Hadi gelmeden. İnşallah bu egg duruyordur abi. Durmuyorsa bayağı sıkıntı yani. Hadi. <laughs> Hadi oğlum kırıl. Arkadaşlar aslında şey oynayacaktım. E, gene team oynayacaktım ama hani düz yol yapıyorlar, salak salak şey yapıyorlar, egg patlıyor, benim sinirim bozuluyor. O yüzden e, solo girdim gene. Şunu bir kırarsak artık yüzyıllardır kazmaya çalışıyoruz. E, yuh.
Abi niye kazmıyor bunu? İşte bu, tamamdır. Abi bir saat sürdü ya. Ya ben bir dahaki böyle olmaya karşı. Şimdi benim, ben neydim ki? Abi ben bitmiş bir yeri mi kırdım yoksa? Aynen, ben Black'im. Johan Black. Şimdi şöyle gideceğim de bir on olsun. Buradan bir e, elmas kazma alacağım arkadaşlar. Şimdi kim kaldı? Orange ve e, Dark Blue kaldı. Dark Blue'nun egg'i yok. Öyle bir güzellik var. Şöyle yapalım. Bir tane elmas kazma alalım şöyle de. Yanlış olmasın yani. Tamam ya, gidiyorum. Şöyle şuradan e, bu tarafta kimse kalmadı arkadaşlar diye umuyorum yani. Şöyle şu geldiğimiz yol tarafından bizim base'in o tarafa doğru döneceğim. Tamam mı? Tamam mı? Şöyle bir gideceğim abi. Hop. Hmm, yukarı mı gitsem aynen. Abi işte saklanmayın, gelin benim gibi atak oynayın, gözünü seveyim ya. Hoppa. Şuradan da şöyle inersek şu aradan da düşeyim. Şuradan gene altın elma alacağım abi. Şöyle her gittiğim yerden klasik beni biliyorsunuz arkadaşlar. Altın elma, altın elma yani. Aha. Dark Blue kendi kendine öldü ya da oyundan çıktı. Şimdi şey kaldı. Orange kaldı. Orange'ı da bitirdik mi oyun bizde arkadaşlar. Gene altın elma. Orange'ı bitirmemiz lazım güçlenmeden. Hop şöyle yap. Tamam, bir an heyecanlandım. Orange nerede? Orange neredesin koçum? Teke tek kaldık oğlum. Gel buraya. Neredesin? Orange. Şu mu abi? Abi sarı gibi o ya. Şu da yeşil. Şu yeşilden oraya doğru gidiş yolu var mı? Arkadaşlar Orange'ın nerede olduğunu şu an merak ediyorum. Ya benim gözde bir sarı abi o ya. Orange diğer tarafta falan mı kaldı acaba? Şu sarı mı orange mı onu anlayamadım abi. Cidden anlayamadım. Şöyle o tarafa doğru bir gideceğim. Bana da bana doğru. Ben neydim? Black'tim. Ha benim base burası mı yoksa? Abi benim base'i bile unuttum ya. Aynen bu benim kaplamama benziyor. <laughs> Benim base burası da şimdi. Bu sarı abi ya. Oha daha var mı? Abi kaç tane base var? Yuh haritaya bak. Orange'ı gördüm. Tamam. Oraya doğru yol yapıyoruz o zaman. Yani Orange'ın base'ini büyük ihtimal gördüm. Vallahi ben diyorum ki. Şimdi şurayı bir kır abi. Hemen buraya her türlü dönerim zaten. Gerek yok yani bize direkt yol olmasın. Şöyle şunları bir kır. Taktik arkadaşlar bunların hepsi. Biraz ee, taktiksel oynamak lazım. Aşağı falan düşsek, düşüp ölmemek var mümkün müdür sizce arkadaşlar bu haritada? Şöyle gelip adam şaplak atmasın, tamam. Sıkıntı yok. Devam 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 devam. Teke tek kaldık arkadaşlar. Egg'ini kırıp adam öldürdük müydü? Bu iş tamamdır. İnşallah tabii yapabiliriz. Bilmiyorum adam gelişti mi gelişmedi mi? Orange tek başına bu zamana kadar hayatta kaldığına göre güçsüz değildir yani. Ee, Şöyle bir yavaş yavaş gideceğim abi. Kendimi de aslında göstermesem iyiydi de. Arkadaşlar Orange'ın base burası. Orange nerede bilmiyorum. Büyük ihtimal base'inde saklanıyor ya da gelişiyordur. Şöyle base'ine bir gireceğim abi. Aha kırdım. Adam nerede? Orange nerede? Benim base'e mi gitti o da? Abi Orange nerede? Aşağıda falan mı? Abi yok ki adam. Ben hiç adam görmedim. Bütün haritayı <laughs> gezdim ben. Neredesin lan? Bizim base'de dedi. Abi şimdi adam mı arayacağız ya? Buradan şey alayım, ok alayım da uzaktan görürsem vururum. Şimdi benim base duruyor. Orada ve yol yapan falan da yok yani. Abicim neredesin ya? Tatlı dilim, güler yüzlüm. Gördüm. E, aha şeymiş ya. Saklanmıyorsun değil mi oğlum? Saklanmak gibi bir salaklık yapma bak. Arkadaşlar gördüm. Göynüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Burada ne arıyor bu? Ama benim egg'i kırıyor. Oğlum ne yapıyorsun ki? Ne yapıyorsun ki? Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu oyunda güzel bir şekilde kazandık. Son adamı da bulduk. İlk denememde gene arkadaşlar solo'da ilk denememde e, birinci olduk. Demin team'e girdim de beni gıcık ettiler. Bizimkiler dümdüz yol yaptı. Ben de direkt çıktım abi oyunun sonunu falan görmeden. Bizim egg'i patlatmışlar. Direkt çıktım, öyle bir salaklığa tahammül edemeyeceğim için. E, benim taktiklerime uymayan adam olduğum gibi ben sinirlerim bozuluyor abi. E, o yüzden girdim. Solo girdim ve solo'da ilk denememde birinci oldum. Mükemmel bir video oldu gene arkadaşlar. Herkesi temizledik hemen hemen. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Egg Wars e, videoları gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Bu performans için de güzel bir like bekliyorum arkadaşlar sizden. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.